Hepinize merhaba arkadaşlar. Al şunu. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cartoon Cat oynayacağız. Ben bu oyunu biliyordum. Eskiden oynuyordum. Ya ama çok sinir edici bir oyun. Vallahi ben bunda yenildiğimde kaç kere sinirleniyordum. Korkmuyordum hiç. Hiç korkunç değil oyun. İndirebilirsiniz. Okul mu olsun, başlangıç mı? Ya başlangıç olsun. Okula girerim ben zaten. <sighs> Şu reklam ne zaman çıkmayacak? Şu reklam ne zaman çıkmayacak? Artık çıkmasın bak. Deviriyor ne? Reklam çıkmasın, çıkmasın, çıkmasın. Kaç kere reklam çıkacak? Neyse. Tamam. Hemen okula giriş yapalım. Burada bir şeyimiz yok. Sesimi kısayım. Çünkü arkadaşlar tabi bakıyor. Ama bu olsun. Abi parmağım kapatıyor. Baksana. Bakın arkadaşlar böyle kapanıyor. O zaman şu ananı yanlış ışığı açtım. Dur kapatayım. Tamam. Var mıyız? Neyse. Bu oyun biraz hızlı gitsek hiçbir şey olmayacak. Ben bu oyundan hiç... Ya çıkma mı ya? VC VC 2. Ne zaman ya? Allah Allah. Çıkma bir. Tamam. Daha ilk baştan çıkarsa yuh diyeceğim. Ağzına korktum. Tamam. Arkadaşına bul yazıyor. Onunla bir sıkıntı yok. Kontrol edelim. Sus sus sus, sessiz ol. Sessiz ol. Evet. Daha ilk baştan çıkarsa. Nerede lan bu?
Çık artık. Kendini bir belli et. Kendini bir belli et. 2 saat. Normalde hep başlangıç oluyordu. O yüzden buraya gideceğim. 10. İpleman dikkatini dağıt. Koş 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 koş. Bir de üstüne reklam çıkıyor. Ya abi bir anda önüme çıktı. Başlangıç oluyor genelde arkadaşlar. Okulun ilk başında. Normalde bu oyundan korkmuyorum da bir anda önüme çıkınca korkuyorum. En baştan bir daha oynuyoruz. Şunun tipine bak. Şunun tipine bak ya. Tipine bak. Sahibi oynayamam ki ben. Sahibi oluyor. Bak çık abi. Mal. Orospu reklam. Tövbe estağfurullah. Lan. Oha yüzüm donmuştu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Mobizen'de bug oluyor. Lan ne oluyor oğlum, ben buraları girmiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Kanton. Ya ne oluyor? En. N. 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 Ne oluyor? Bir yüzüm donuyor, bir başka bir şeyim. Bir yüzüm donuyor, bir şeyim donuyor. Bakın. Ya! Eşek göz. Arkadaşlar. Çok uzun olmasını istemiyorum. İki kere de oynayacağım. Sonra bitireceğiz videoyu.
Bir vuracağım şimdi. Aha. Of of. Şu oyun. Şu oyun beni var ya çok sinir bozucu ediyor. Hiç korkmuyorum da. Telif hakkı yiyorum. Sesini açsam da. Oh! Şaka şaka. Ben biliyordum. Baksana aynı bir eşeğe benziyorsun. Baksana. Şunun tipine bak. Neyse. Ya ben gezeceğim ya. Gezeceğim arkadaşlar. Gezmek istiyorum. Yani uğraşamayacağım daha fazla bu Cartoon Cat'le. Yani daha fazla uğraşamayacağım bu Cartoon Cat'le. Gezeceğim. Arabayı binmiyor mu lan? Binmiyorsa tamam. Binmiyor mu? Bin! Biraz oyalanmak istiyorum. Şu Cartoon Cat beni çok sinir ettiği için. Zıpla ya, zıplayamıyoruz. Oha! Haydi. Oy, ben parkur prosu. Oğlum sen niye beni takip edip duruyorsun? He? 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 Abi ben korkuyorum. Nasıl korkuyorsun lan? Ben hiç korkmuyorum. Abi işte ya, korkmuyorum. Bir korkuyorum diyor, bu bir korkmuyorum diyor. Neyse arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için bu videoları çekiyorum. Emek veriyorum. O yüzden hadi görüşürüz. Bay bay. Ben de şu okula gireyim. Lanetli okul sanki. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.